Evet arkadaşlar, ben Airsoftçu, bugün sizinle güzel bir başlangıç seti toplayacağız. İlk olarak pistol, ben Glock 17 hastasıyım. Bu Glock 17 Gen 5 güzel fiyat, hemen sepete ekleyelim. Şimdi tüfeklere geçelim. Ben M4 tarzı tüfekleri severim, bakalım bu güzelmiş, aha bunu alalım, yanına şarjda alacağız. Şimdi şarjörler bölümüne gidelim. M4 şarjörlerine bakacağız. Ben High Cap severim, bundan 3 tane alalım. Bu şarjör güzelmiş, şimdi hemen Glock 17 şarjörü alalım, 2 tane yeter. Şimdi M4 için askı kayışı alacağız, bu güzel çift taraf, hemen alalım bunu. Şimdi bir vest alalım, güzel ve uygun. Şimdi şarjör bakalım, BB doldurma, bunun hem tabanca için olanını hem de tüfek için olanını alalım. Şimdi BB de alalım, 20 gram uygun ve güzel. Tabanca için gaz alalım, oyuncak için de pil alalım, lipo pil alalım, piler için şarj aleti alalım, ondan kalmamış bu büyükten alalım. Koruyucu ekipmanlar olmasa olmaz, hemen gözlük alalım ve kask, bu gözlük güzel, hemen alalım, bu kask da güzel, hemen alalım. Glock 17 kılıf bakacağız, M4 şarjörleri.